Bugün efsane lezzetli bir video olacak. Alona'ya kıymalı pide, kuşbaşılı pide gibi şeyler aldım.
Evet.
Hem dedik bunun videosunu çekelim, hem de biz yiyelim çünkü çok acıktık gerçekten. Bayağıdır da yemek yemedik. Saat üçe dörte geldi, biz öğlen yemeği yemedik yani öyle söyleyelim.
<laughs> İş güç.
Acıktık.
<laughs>
İş güç. Başlayalım mı? Hazır mısın?
Evet.
İlk olarak lahmacuna başlayalım mı?
Olur.
İlk olarak lahmacuna başlayalım. Evet.
Bu arada pideler ve lahmacun tek yerden aldık.
Sen burada tadım yapıyorsun.
Evet.
Ben de gömüyorum.
Evet.
Hayvan gibi yiyelim yani, acıktım çünkü.
<laughs> Artık. Evet, başlayalım.
Şimdi lahmacun nasıl yenir?
Buyurun. Nasıl yenir? Haydi göster uzman.
Burada yarısını kesmek zorunda kaldık mecburen, yapacak bir şey yok.
Bu arada şu kadar şu kadar lahmacun getiriyorlar yani şu kadar.
Gördüğünüz gibi güzel bir lahmacun.
Bu yarısı.
Umarım umarım canınızı çektirmiyorum. Yani video için yapacak bir şey yok gerçekten.
Umarım canınızı çektiriyorum.
Şöyle yapalım.
<laughs>
Ellerimizi tabii ki yıkadık.
Evet.
Koronavirüs riskine karşı, gerçi evde ne kadar koronavirüs bulaşabilir o da tartışılır da.
Limon.
Limon. Limon çok önemli, bilmiyorum. Ben, benim hoşuma gidiyor lahmacunda.
Evet.
Salatayla beraber yakışıyor. Aslında burada soğan yok. Soğan da olabilir normalde. Ve
Orada bir baksana, orada sanki altan olabilir.
yok.
Yok mu?
Yok. Ve pul biber de konabilir. Şu an normalde hiçbir şey koymasam bile güzel olur.
Orada acı biber var.
Sana acı biber verelim o zaman.
Ok.
Yansın yani içerisi. <laughs> Heyecanlıyım, anladınız mı? Lahmacun yiyeceğim, acıktım. Burada güzel zehirli biberlerimiz var. Bu sana.
Evet. Aa, bunu biliyorum ben.
Sen bunu yersin.
Evet. Bu yerden ah, koku bile acıtıyor. Oy.
Sana o zaman şöyle yapayım mı? Güzel bir dürüm.
Bana mı yapıyorsun bunu?
Sana tabii ki.
Ha, tamam.
Special yani, burada misafirimiz var, Ukrayna'dan <laughs> gelmiş.
O büyük yani, küçük değil.
Buyur şurada. Böyle.
Tamam.
Evet.
Şöyle yiyelim.
Bu da senin biberin. Bir tane de kendime yapayım.
Evet. Hala birazcık sıcacık bile. Birazcık sıcacık.
Birazcık sıcacık. O da iyiymiş. Birazcık sıcacık.
<laughs> Bu arada şimdi hikaye anlatacağım. Ben e, Türkiye'ye geldiğimde lahmacun yedim. Yaklaşık daha on iki on üç yaşındayken.
Kaç liraydı o zaman lahmacun?
elli kuruş mu?
elli kuruş.
elli, elli kuruş yedik.
<laughs>
Evet, Alanya'da bir köşede lahmacun sadece satılıyordu.
Hı hı.
Böyle fast food olarak.
Hı hı.
Ve orada biz bilmiyor, salata vermiyorlardı. Büyük annemle nasıl yemesi gerektiğini bilmiyorduk. Böyle salata, döner falan yapıyorsunuz, anladın mı?
Hı hı.
Hep öyle yemeği parçalıyordum. İşte ağzıma atıyordum. Pizza gibi gibi bir şey.
Bir tadına bak, ondan sonra anlat.
Evet. Yani sonra bla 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 anlatmak istemiyorum yani.
Olsun.
Hmm. Hmm. Hem de iyi dolgu yapmışlar yani hiç acımamışlar değil mi?
Hı hı. Hı hı.
Kıymayı. Kıyma zaten belli de çok fazla salça da koymamışlar. İyi tadı geliyor. Evet.
On numara.
Ve sonra üstüne birkaç sene geçti. Ben birkaç sene öyle lahmacun yiyordum. Ve işe girdim. Kuyum mağazasına işe girdim. Ve orada bize bir akşam yani yemek getiriyorlardı. Lahmacun sipariş verebiliyorduk.
Hı hı.
Hmm, Ve lahmacun getirmişler. Herkes böyle bildiğin şekilde yemeye başladı. Ben böyle bakıyorum.
Siz, siz niye lavaşın içine salatayı şey yapıyorsunuz?
Lan bu böyle mi yeniyordu?
Ama sonra denedim, harbiden çok güzel oluyor ya.
Ben de bir zehirli biber çakayım. Sen de yesene.
Hı hı. Şimdi burada daha çok A S M R video olmuş değil mi?
Asmir. <laughs> Ya bilmiyorum. Türkiye'de lahmacun ve pide yemeyen vejetaryenler, veganlar dışında yani e, var mıdır acaba? Yani sevmeyen bir insan. Çünkü yani benim gördüğüm herkes etrafımda, ailemde, arkadaşlarımda herkes lahmacun yiyordu.
Hı hı.
Ve on numara bir şey yani.
Evet.
Her ne kadar son zamanlarda biraz pahalanmış da olsa.
Bilmiyorum ama evde yapıyoruz ya. Çok güzel oluyor.
Bak evde bir lahmacun yapıyoruz var ya. Hemen hemen bir tanesi ne kadara geliyor? bir liraya falan.
Yani aşağı yukarı.
Yaklaşık bir liraya geliyor bir tane lahmacun.
Evet.
Böyle bir lahmacun yok. Onu
Hem de tavada yapıyoruz. Çok hızlı. iki dakikada falan gidiyor. Değil mi?
Evet, onu görmek isterseniz mutlaka yazın yorumlarda.
Hı hı.
Ee, yaparız. Hatta like atın bu videoya.
Evet.
Bu videoya iki yüz elli like gelirse ona geçebiliriz.
Hemen yaparız.
Onu hemen yaparız.
Hı hı.
Tavada lahmacun müthiş oluyor, hem de herhalde bir dakikada falan pişiyor tavada.
Yani tavada kapalı, kapatacağız. iki üç dakikada pişiyor. En fazla. Hem de altı çıtır çıtır oluyor. Güzel oluyor değil mi?
Onun üzerinden kaç puan verirsin buna?
Buna yani bilmiyorum. Yani ondan daha fazla varsa.
<laughs>
Yani görürsün. Ki zaten ben pek ev şey eti seven değilim. Pek et, özellikle kırmızı et pek sevmiyorum.
Hı hı.
Ama lahmacundan ve pideden ben vazgeçmem hiçbir zaman. Ve İskender'den.
Gördüğünüz gibi ben de vazgeçmem. <laughs>
<laughs> Yani böyle işte kuşbaşı eti, ne bileyim haşlanmış, kızartmış et bana göre değil ama böyle bu şekilde çok hoşuma gidiyor.
Şimdi biz bunu bitirelim. Sonra diğerlerine geçelim. Siz direkt atlamış olacaksınız.
Hı hı. <laughs> Böyle kıymalı pide. Tabii ki biz bir kısmı koyduk sadece tabağa.
Evet. <laughs>
<laughs> Burada duruyor şu kadar, yani bir metre. Evet, ben aslında kıymalı pideyi pek sevmem.
Aa.
Aa, niye? Çünkü bana böyle haşlanmış kıyma gibi geliyor. Pek kızartmıyor bazen.
Böyle su gel. Ben şey alayım. Suyu sen tut şunu.
Evet, kıymalı pideden başlayalım. Aslında ben, ben pek kıymalı pide sevmem diyebilirim. Yani tercih ettiğim en aşağıda o.
Ama lahmacunda da aynı şekilde kıyma kullanılıyor.
Evet ama lahmacun galiba e- çok ince kıyma geçtiği için orada tam kızartıyor kıyma. Ama pidede bazen, yani hepsinde değil, e, hepsinde değil. Bazen kıyma böyle haşlanmış gibi oluyor. Çünkü biraz fazla koyuyorlar.
Hmm.
Ee, şeyde daha fazla, hamurun da daha fazla, yani alttan.
Yesek mi?
Yiyelim.
Ben acıktım çünkü yani daha fazla, <laughs> daha fazla, daha fazla diyorsun.
Evet.
üç dakika oldu.
Aa, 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 yanıyoruz Fuat abi.
Yanıyorsun Fuat abi! Hem de Çırağan Sarayı gibi. <laughs>
Biliyorsunuz o repliği. Yanıyorsun Fuat abi. <laughs> Of, şuna bak ya. Yağlı yağlı.
Eh, evet bakalım. İç, iç, iç.
Hmm. Çok güzel ya. Lahmacundan daha güzel bence.
Bana göre lahmacun daha güzel.
Hmm.
Burada değişik bir baharat kullanmıştı.
Tabii ki farklı. Aynı değil.
Yani. Ama benim lahmacun daha çok hoşuma gidiyor.
Hmm. Nasıl, beğendin mi?
Yani güzel.
Normalde pide olarak.
Güzel ama lahmacunu tercih ediyorum.
Buna kaç verirsin? on üzerinden.
Aa, <laughs> yani yedi falan.
Konuşamıyorum bile yani. yedi diyorsun.
Hı hı.
Vallahi arkadaş ben kimse kusura bakmasın. Lahmacuna, pideye, dönere, İskender'e hepsini on üzerinden bin beş yüz veriyorum. Hatta, hatta bunu da böyle hayvan gibi gömüyorum.
bin beş yüz mü? <laughs> Burada daha çok Anıl'ın tadım video olmuş <laughs> artık.
Biz de affetmez. Affetmeyiz.
Yani.
Peki bir şey merak ettim. Yani Ukrayna var mı bu tarz yiyecekler?
Aa, aslında yok. Yani ben bilmiyorum ama tabii ki böyle açık pide gibi ama yuvarlak falan bir şey yapıyorlar Batı Ukrayna'da.
Hmm.
Hamurdan falan. Evet.
Evet, kıymalı pideyle gömdük. Daha doğrusu ben daha çok gömdüm. Şimdi sırada kuşbaşılı pide var.
Evet.
Güzel gözüküyor gerçekten. Bu arada siz bu yemekleri seviyor musunuz?
Evet.
Hangisi favoriniz onu merak ettim. Kaşarlı pide de var. Biz onu almadık.
Evet.
Bilmiyorum, biz bunları aldık bugün hoşumuza gittiği için etli olarak.
Ah siz zenginleri yok.
Biz de kaşarlı falan.
Pek yani yani aa, aslında tavuklu pide çok güzel değil mi?
Kaşarın kilosu elli beş lira. <laughs> Tavuklu pide var.
Yedik bir kere.
O çok güzel ya.
Ama ne güzel kıymalıdan daha iyi bana göre.
Hem de fiyat da çok uygun.
Evet.
Büyük şöyle on T L yani.
on T L'ye falan denk geliyor ama çok güzel yapıyorlar. Bir yerde yedik, bir yerde gördük onu.
Evet.
Değil mi tavuklu?
Sonra başka yerlerde yapmışlar. Sbarro falan yapmış.
Evet. Evet, evet, evet. Ya, o kapanmış maalesef ya. Şimdi çok giderdim yerdim tabii ki tavuklu.
Tabii ki yerdik. O yüzden başlayalım, yiyelim.
Başlayalım.
Ye bakalım.
Evet, bakalım.
Yeşillik koyacak mısın içine?
Aa.
Oh, direkt götürdü.
Hmm.
Hayvan.
Hmm.
<laughs> Oturdu. <laughs>
Bir tık bana göre tuzlu gel olmuş ama güzel.
Bakayım.
Çok hoşuma gidiyor.
Ama sen kıymalı daha çok severdin bunda.
Yo, burada ne yetmiyor biliyor musun bana?
Hmm.
Keşke biber küçük küçük keseydik koyardı.
Hmm.
Değil mi?
Olabilirdi.
Burada sadece domates var gördüğüm kadarıyla. Ve ne?
Domates ve et var aslında. Daha fazla et koymak için yapmışlar.
Hı hı. Ama ben bile biber koyardım. Şöyle yansın birazcık değil mi? Pizza gibi.
on numara olurdu.
No, baş baş baş. Na. Кушай мясо.
Nice.
Мясо, мясо. Oy. No, burada var var tamam. Aa, vay yavşak be ya. Yemedi.
Aa.
O, bilmiyorum ne oluyor bu kediye.
Hı, at ağzına.
Son zamanlarda ya et çok kötü olmuş. Ama yemiyor.
O da olabilir. Götür aşkım, boş ver. <clears throat> <laughs> Evet. Anladığınız üzere Alena Türk yemeklerini seviyor. Özellikle bu tarz şeyleri. <laughs> Bakın şuraya, konuşamaz şu an. Ben de konuşamıyorum da. Biz şimdi bunu gömelim. Tekrardan geliyoruz. Vallahi ne söyleyeyim. Sonucu çok güzeldi ya. Kuşbaşılı pide.
Her şey çok güzel. Ama hepsi evet.
Hepsi çok güzel. <laughs> Muhteşemdi yani. Perfect.
Hı hı. Evet.
Yani bilmiyorum başka ne videolar çekebiliriz bu tarzda yemekle alakalı.
Sipariş verebileceğimiz değil mi?
Sipariş verebileceğimiz. Çünkü gidip almak çok fazla istemiyoruz gerçekten.
Evet. Ve mesela çorbalar falan filan pek.
Evet. Kelle paça çorbası içirelim mi sana? İşkembe çorbası. <laughs>
Hmm. Bunu ancak bir yere gidersek. Ama şimdi maalesef kapalı olduğu için.
Evet. Kapalı olduğu için hiçbir yerde gitme şansımız da yok açıkçası.
Evet. Evet, evet.
Evet. Bu tarz daha fazla video görmek istiyorsanız mutlaka bize like atın. Göz hakkı kaldı. Kusura bakmayın artık. Umarım siz de sipariş verir ve yersiniz.
Hı hı.
Sonraki videolarda görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.
Biz şimdi yemeğe devam edelim.
Evet.
<laughs>
<laughs> Kamerayı kapat hemen. Çünkü burada şimdi canavar olacak.